Acılarımıza gülüyorlar. Ey dertli gönlüm, garip bir dünyadayız. Ölümüze, acımıza gülüyorlar. Günler geçtikçe çoğalıyor derdimiz. Yıllardır bizi ne çok ağlatıyorlar. Canım kalk, bu diyardan göçüp gidelim. Cahiller zorbalığa seviniyorlar. Bunlarda ne edep, ne de vicdan kalmış. Zulmü, kini alkışlayıp oynuyorlar. Gönül kırıldı, kolum kanadım, yüreğim. Bu diyardan gidelim. Haya kalmamış. Bu öfke, bu nefret, bu aymazlık niye? Umut tükendi, güzellikler kalmamış. Ey gönül, azgınlar sardı her bir yanı. Yâr ağlıyor, dost ağlıyor, can ağlıyor. Gönül edepsiz edepliyi yuhluyor. Saz ağlıyor, söz ağlıyor, dil ağlıyor. Olmuyor, can bu hal beni incitiyor. Yıllardır sol gösterip sağ vuruyorlar. Yaralı can bizde, dertli gönül bizde. Bize acı, bize dert çektiriyorlar. Bize acı,